Evet arkadaşlar, Ödemiş hayvan pazarına gelmek isterseniz kokoreç hizmeti de vardır. Yalnız bir sorun var. Şu an aldım kokuyu siz alamıyorsunuz arkadaşlar. Almış olsanız hemen araba binip gelmiş olursunuz. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı sabahlar olsun abim. Gerçi daha sabah olmadı ama hayırlı geceler olsun diyelim.
Evet.
Sen ne yapıyorsun abi? Şöyle mangal kömüründe darı pişiriyorsun.
Darı pişiriyorum.
Hayvan pazarından az sonra satacaksın abi.
Evet.
Bir 10 dakika sonra pazar açılıyor.
Tabii.
Hayırlı satışlar diliyorum abi.
Sağ ol abi, Allah.
Şöyle bir darlara da bakabilir miyiz abi? Evet abi, bunlar kaynamamış değil mi abi?
Kaynamış.
Kaynamış. Artı bir de şey yapıyorsun. Közde pişiriyorsun.
Közde çiğ pişiriyorum orada.
Onlar çiğ. Orada pişiriyorsun abi.
Evet.
Yani isteyen pişmiş olarak yiyor.
Kaynamış isteyen bir közleme alıyor.
Közleme alıyor.
Evet.
Kaç para abi tanesi, şöyle bir bak.
10 lira.
10 lira.
10 lira.
Abi hayırlı işler olsun.
Sağ olasın.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, şu an kapı açılmak üzere. Arabaları bekliyor. Şu an arkadaşlar arabasız mal getiren arkadaşlarımız mallarını içeri sokuyorlar. Abi şu dananın gelişini hiç beğenmiyorum. Kaç kaç kaç. Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz. Neredeyiz? İzmir Ödemiş Büyükbaş Hayvan Pazarındayız arkadaşlar. Şu an gördüğünüz hayvanlar dışarıda satılıp yeni alıcılar tarafından pazara girdiler arkadaşlar. Giriş yapıldı. Ve hemen bundan sonra da arkadaşlar araçların şu anda kapıları açıldı. Araçları da çekelim. Araçların girişi başladı arkadaşlar. Sizler için arkadaşlar bu pazarda nelere değineceğiz? Burada yoğunluk olarak arkadaşlar, çoğunluk olarak süt inekleri var. Sizler için onlara değineceğiz. Bıçağa gelebilecek danalara değineceğiz. Ve tabii ki de seneye kurban olacak hayvanları çekeceğiz. Ve olmazsa olmaz burada çok güzel simentel buzaları oluyor. Onları da çekeceğiz arkadaşlar. Yalnız biz bu hizmetleri sizlere sunmuşken de siz de bize abone olarak bizleri desteklerseniz seviniriz arkadaşlar. Şimdi geçelim araçlara. Evet, araçlar gelmeye başladı. Evet arkadaşlar, burası Büyükbaş Hayvan Pazarı.
Ödemiş'i hemen şurası da arkadaşlar. Küçükbaş hayvan pazarı. Büyükbaştan hemen sonra küçükbaşta yapacağız. Ayrı bir video yapacağız arkadaşlar. Zafer abi hayırlı sabahlar abi.
Sağ ol babam.
Eyvallah abim.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler. Araçlar da girmeye başladı. Şu an saat tam olarak 4 arkadaşlar. Evet, şu an geçelim pazar arkadaşlar. Bakalım hayvanlar kaçta satılıyor, kaçta bitiyor. Bu hafta piyasa nasıl, yüksek mi yoksa normal mı? Bakacağız. Şimdi hep birlikte geçelim içeride fiyatlar sormaya arkadaşlar. Arkadaşlar abilerimiz bu buzaya 6000 lira para istiyorlar. Abimiz de 5200 dedi. Bakalım pazarlık ne olacak. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun abim. Ne getirdin abi?
Simental hayvanlarımızı getirdik.
Simental inekleri getirdin. Çekelim abi şöyle bir simental ineklerini abi. Hava da biraz karanlık ama yapacak bir şey yok.
Şampiyon bunlar, şampiyon.
Süt şampiyonum abi.
Şampiyon. Kalite şampiyon. A kalite.
Kaç litre süt veriyorlar abi?
A kalite. Birinci buzağı bunu.
Birinci buzaları. Şu buzalar abi erkek dişi
25 lira, 25 lira kesin. Biri dişi bir erkek.
20-25'e kilo süt.
Evet.
Fiyat ne istiyorsun abi?
65 lira ikisine.
İkisine. İkisi derken şuyla şu mu abi? Şuyla şu.
Evet şu.
Bir el buzalı. Şöyle bir hayvanları da çekelim. Aynen. Şöyle. Şöyle abi şunu da çeksek. Nereden geliyorsun abi?
Aydın abi.
Aydın. Bir telefon numarası verir misin abi?
Aydın İncedoğu. 538 503 32 35.
Evet abi. Teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun. Arkadaşlar bu hayvanları düşünecek olursanız abimizi arayarak gerek hayvan hakkında bilgi gerek fiyat bilgisini alabilirsiniz ve gerek adresini alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir daha çekme gereği duydum. 45 günlük buzağı maşallah bakar mısınız arkadaşlar? Bir buzağı buzağı yapan arkadaşlar arkadaki butlardır. Her zaman dile getiriyoruz. Bu bütün hayvanlarda geçerli. Gerçekten kaliteli bir buzağı. Evet dostlar, gerçekten çok güzel mallar var bu pazarda. Simental inek. Bakalım pazarlık inek için mi yoksa başka hayvanlar için mi? Bir yanaşalım.
Evet arkadaşlar, pazarlık bu inek için değildi. Başka danalar içindi. Abimiz 20 lira para istiyor ineğe. Süt verimi arkadaşlar ortalaması 20 kilo diyebiliriz. Çünkü 22 veriyor, 18 veriyor. Ortalaması 20 diyelim. Ve birçoğunuzun bildiği gibi de arkadaşlar bu hayvanların sütü biraz daha yağlı oluyor. Kuru maddesi biraz daha yüksek. Evet arkadaşlar, şu hayvanların güzelliğine bakar mısınız? Yem fiyatları eğer benim uykularımı bölmeseydi belki düşünürdüm. Evet. 6 aylık dana diyebileceğimiz bir buzağı arkadaşlar. Arkadaşımız 9,5 lira para istiyor. Şöyle görsel olarak gösterelim. Yerli ırk arkadaşlar, buraların hoştayın diyebiliriz biz buna, bu hayvana. Abi selamünaleyküm. Hayırlı bereketli pazarlar olsun. Abim hoş geldin. Nereden geliyoruz abi?
Salim.
Salihli Manisa dedik abim. Abim dana getirmişsin. Ne istiyorsun bu danalara?
Danalara mı?
Evet.
35 diyor.
35. Kaç aylık bunlar?
Bunlar kaç aylık? 13-14 aylık.
13-14 aylık. Kardeşim
Yo, vermedim.
abi öncelikle seni tebrik ediyorum gerçekten. Mal alırken bazen seni takip ediyorum. Pazarlıkların olsun, gerçekten hoşuma gidiyor. Abim her zaman bu işi yapıyorsun.
Aynen.
Anladığım kadarıyla. Senden bir telefon numarası rica etsek sana ulaşmak isteyen arkadaşlarımız mutlaka olacaktır. Bir telefon numarası rica etsek.
0531 387 58 09.
Evet abim. Evet abim. Evet abim. Teşekkür ettim. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar. Genç arkadaşlarımıza mutlak mutlak yardımcı olalım. Evet. Bunlar birer mandıra diyebiliriz arkadaşlar. Çok güzel bir inek görmüştüm buralarda. Evet burada. Şimdi bir sahibini bulursak bilgi alacağız arkadaşlar. Ve sizlerden ricam arkadaşlar, hep birlikte bir maşallah çekelim. Evet selamünaleyküm abim.
Aleykümselam abicim.
Hayırlı bereketli sabahların olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Pazarların olsun diyebiliriz abi.
Amin, amin.
Abi inekler sende.
Biz de abi.
Maşallah abim, gerçekten bir kez daha hep birlikte maşallah çekelim bu hayvanlar için.
Aynen, Allah razı olsun.
Abim şu üçü aynen.
Maşallah, subhanallah.
Üçü mü abi sende?
Allah razı olsun. 3-3 abi.
Şu üç abi ne istiyorsun abi?
70 bin lira diyoruz abi şunu.
70 bin lira.
Evet.
Üçüne mi abi?
Evet abicim.
Üçüne. Bu hayvan kaç kilo süte mayar abi?
Bu mu?
Evet. Veya kaç litre?
40 kilo falan yapar.
40 litre falan yapar.
40 litre.
Maşallah abi. Gerçek hayvanları çok güzel abim. Sen bu işi hep yapıyorsun aktif olarak herhalde.
Evet. Evet, evet.
Nereden geliyorsunuz abi?
Aydın'dan.
Aydın neresi abi?
İncirlova.
İncirliova. Senden bir telefon numarası rica etsek olur mu acaba?
539 722 20 41 abicim.
Evet abim. Evet abim. Teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Evet. Hemen sonra arkadaşlar şu danalar var. Şimdi bu danaların sahiplerini de bulalım. Bizim işimiz hayvanı tespit edip ve sahibi aramak arkadaşlar. Sahiplerini aramaktır. Sizler için ve sizler için biz bu hizmeti yaparken de sizlerden bir ricamız var. Destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu hizmetlerin devamı için. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun abim.
Allah razı olsun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Seni bulduk abi. Danalara ne istiyorsun abim?
Abicim iki tanesi şimdi 45 lira.
Şu ikisi 45 lira.
Evet abi, şimdi bunu verdik.
Bunu verdin.
Evet abi.
Abi özeldeyse kaça gitti bu?
Buyur abi.
Özeldeyse kaça gitti?
Abicim 19
Bunların ırkı neydi abi? Holstein herhalde.
Beyaz hoştan.
Beyaz Holstein.
Evet abi.
Abi her zaman bu işi yapıyor mu abi?
Tabii ki evet.
Peki senden bir telefon...
Şeker. Murat Şeker.
Murat Şeker. Senden bir telefon numarası alsak olur mu acaba?
Olur olur tabii tabii.
Evet abi. Buyur abim.
543 446 0516.
Evet abim. Evet abim. Nereden geliyorsun abi? Yer neresi?
Kiraz.
Kiraz. Buraya yakın hemen 20-30 kilometre abim.
Evet, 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 evet.
Abi teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Çok sağ ol. Hayırlı işler.
Eyvallah. Hayırlı işler abim. Arkadaşlar bir de aklıma gelmişken dile getireyim. Birçoğunuzun bildiği gibi işte ete %25 indirim geldi diye söyleniyor. Arkadaşlar o indirim et ve balık kurumuna geldi. Elinizdeki mallara sahip çıkın. Olmadık paralara kestirmeyin. Maşallah. Devasal danalar burada arkadaşlar. Abi selamünaleyküm. Danalar sizde mi acaba? Ne istiyorsunuz abi şu danaya? 100 mü? İkisi 100. Biri bu arkadaşlar. Diğeri bu. Yani tane fiyatı 50 bin lira. Holstein danalar arkadaşlar. Arkadaşlar şu danaların kilosuna gerçekten ben bir tahmin üretmedim, bir tahmin edemedim. Eğer bilen arkadaşlarımız varsa veya tahmin eden arkadaşlarımız varsa yorumda yazarlarsa teşekkür ederim. Maşallah gerçekten kaliteli danalar var. Şimdi arkadaşlar bu hayvanın sahibini ben bulmaya çalışacağım. Bulamazsam da kusura bakmayın.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol abi.
Abi inek satıldı mı? Satıyor mu?
Satıldı abi inek.
Kaça satıldı abim?
Abi 17.500 lira.
17.500 lira.
Evet.
Kaç litre süt veriyor abim?
Abi sütü yok, kesin bıçak.
Bıçak şöyle bakalım.
Evet abi bak ineğe bak.
Teşekkür ederim kardeşim. Şöyle bir hayvanı gezdireyim arkadaşlar. Bakın. Hayvan bu dostlar. Arkadaşlar bu arada dana bıçak 95 lira. Onu da söyleyelim. Abi selamünaleyküm. Ne istiyoruz abi danalara?
Ama danalar 75'i bıraktım gara.
74'ü mü abi? 5'i mi?
5'ine.
5'i 75 maşallah. Danalar bunlar arkadaşlar. Görsel olarak da inşallah gösterebilmişimdir sizlere. Abi hayırlı işler olsun. Bu hafta gerçekten bayağı bir mal var arkadaşlar. Ve halen de gelmeye devam ediyor. Bu pazara gelmek isteyen arkadaşlarımız için arkadaşlar bu pazar Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece oluyor. Gece 4'te kapılar açılıyor. 7-8'e hiçbir şey kalmıyor arkadaşlar, onu da söyleyelim. 6'dan sonra burada mal bulamazsınız diyebiliriz. Arkadaşlar şu düveler gerçekten güzel. Abimiz çıkmak istemedi. Tane fiyatı 11.000 lira arkadaşlar. Yaşlar ne ya bunların? 9-10 aylık. Erkek dişi karışık.
Akın abi.
Abi danaydı şey.
Arkadaşlar kardeşimiz danaya 12.000 lira para istiyor.
Burası biraz karanlık. Kardeşim hayırlı işler. Simental dana. Evet. Tekrar kolay gelsin abim. Darları getirmişsin. Şimdi pişiriyorsun burada.
Evet.
Oo. Bunlar kaç para abi?
10 lira.
O da 10 lira.
Evet.
Yani isteyen istediğini alabilir.
Tabii öyle.
Kimin canı ne çekiyorsa abi.
Canını istiyorsa alet de var çöker öyle.
Gecenin bu saatinde vallahi var ya böyle bir hizmet
Evet.
hiç dünyanın başka bir yerinde bulunmaz herhalde. Hayırlı işler olsun.
Doğru. Bravo.
Eyvallah.
Bravo.
Şu abinin de sahibini bulsak iyi olacak da. Siz danaya bakın arkadaşlar. Benim sahibine bakayım. Bilgi alabilirsek almaya çalışayım. Evet değerli dostlar, fiyatını öğrendik. 35.000 lira. Paskül olarak 600 kilo dedi abimiz. Akbaş danası. Bir buzağlı inek.
Aynen.
Şu inek. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Fiyatı biliyor musun abi sen?
Aynen abi. 28 lira.
28 lira. Buza ile birlikte abi. Buza kaç günlük abi?
Aynen bu da. Ha, bu da 2 aylık daha.
2 aylık.
Aynen.
Erkek dişi?
Erkek.
Erkek. Kaç litre süt emer acaba bu? Bilginiz var mı?
28-30 litre falan.
28-30 litre.
Aynen.
Abi teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Eyvallah. Sağ ol abi.
Evet, pazarlık vardı arkadaşlar, yetişemedik. Şu anda pazar tam doldu artık, tıklım tıklım. Ve bu saatten sonra artık yavaş yavaş boşalacak pazar. Bu pazarın tadı tuzu yok diyebiliriz. Çünkü bugün baya bir hayvan vardı ve hayvanların çoğu da kaldı, satılmadı. Bundan bir önceki pazar resmen süpürüldü.
Mala fiyat vereceğim bırak.
Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoların devamı için arkadaşlar abone olup bildirimleri açmanız gerekiyor. Ve arkadaşlar sizden ricam video hakkında mutlak mutlak yorumlarda fikirlerimizi yazalım. Benim için çok önemli. Arkadaşlar hemen bu videodan sonra Ödemiş Küçükbaş Hayvan Pazarı sizinle olacaktır. İyi seyirler diliyorum şimdiden arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.